Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bu videomuzda sizlere güzel bir haberle karşınızdayız. Sizlere şöyle söyleyelim. GSS prim borçlarına af geliyor. Tabii ki bir kısmına kimler yararlanacak bu konuda sizleri bilgilendirelim. Meclise gönderilen Sağlık Torba Kanunu teklifi ile genel sağlık sigortası prim borçlarının bir kısmı silinecek. Sağlık sigortasından yararlanamayan kişiler kanun tasarısının yasalaşması halinde borcunun %50'sini peşin ya da taksitle öderse kalan borcu silinecek. Eğer borç tutarı 5000 TL'nin altındaysa borcun tamamı silinecek arkadaşlar. Yani 4000 liraysa tamamının silineceğini söylüyor. Sağlık çalışanlarının özlük hakkında iyileştirmeler içeren kanun teklifi Meclis Genel Kurulu'nda görüşülüyor. 14 maddelik teklifin 6 maddesi kabul edildi. Bugün bitirilmesi bekleniyor. Teklife göre sağlık borçlarının bir kısmı silinmesi bekleniyor. Kimler yararlanabiliyor? NTV'nin haberine göre borçlarından dolayı sağlık sigortasından yararlanamayan kişilerin 31 Aralık tarihine kadar olan borçlarına ödeme kolaylığı getirilecek. Sağlık Bakanlığı'na bağlı sağlık tesislerinde sağlık hizmeti alan ve herhangi bir sebeple sağlık sigortasından yararlanamayan kişiler yeni düzenlemeden yararlanacak. Bağkurlar bu imkandan faydalanamayacak arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtmiş olalım. Kanun teklifinin yasalaştığı tarihten itibaren bir yıl içinde borcun %50'sinin peşin veya taksitle ödenmesi halinde geriye kalan %50'lik borç silinecek arkadaşlar. Evet, kanun teklifi, yani kanun bugün yürürlüğe girerse bir yıl içinde borcun %50'sinin peşin veya taksitle ödenmesi halinde geriye kalan %50'lik kısmı silinecek arkadaşlar. Bu da güzel bir haber. Birçok bu gelir testi yaptıranlar, hani yanlışla belki gelir testi olmadığı halde yüksek yazanlara prim borcu çıkıyordu. Bu da güzel bir çalışma aslında. Olması gereken bir şey. Çünkü milletin maddi bir imkanı yok, parası yok ve sürekli her ay 150-200 lira herhalde biz zannedersem bir sağlık prim borcu çıkıyor her ay zannederim. Belki de 200 TL'den de fazladır. Bir de bunun ödenmediği için faizleri var. Mesela 7.000 lira, 10.000 lira, 15.000 lira tabii ki olanlar da illaki vardır. Bu güzel bir haber aslında. Yani bakalım bugün neler olacak. Yasalaşır mı? Hepsi mi geçer? Ne olur? Ne biter? Bir göreceğiz. Anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup bildirim ziline tıklamayı unutmayınız.